Değerli Sayın Genel Başkanım izninizle. Değerli basın mensupları, Türkiye Değişim Partimiz bugün olağanüstü kurultayını yaparak Cumhuriyet Halk Partimizle birleşme kararı almıştır. Gün ayrışma günü değil, gün birleşme günü. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bütün Türkiye Değişim Partili arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum. Bugünden sonra bütün Türkiye Değişim Partililer kararlı, verimli ve uyumlu bir şekilde Cumhuriyet Halk Partimize bir oy daha kazandırmak için yerel seçimlere en iyi şekilde hazırlanmak için canla başla çalışacağız.
NTV. NTV.
Türkiye Değişim Partili binlerce arkadaşımın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na selamlarını, saygılarını ve birleşme tutanaklarını bugün saygıyla iletiyorum. İnanıyorum ki hep birlikte inançlara saygılı laikliği, ulusal birliği, demokrasiyi, barışı, özgürlüğü ve kültürlerin bir arada anlayış birliği içerisinde yaşayacağı konusundaki çalışmalarımıza birlikte devam edeceğiz. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na bütün Türkiye Değişim Partili arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Birlikte yol yürümekten de onur ve gurur duyuyorum.
Efendim Sayın Sarıgül ve arkadaşları Türkiye Değişim Partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılma kararı aldılar. Son derece mutluyuz. Seçimlerde çok sık tekrar ettiğimiz güzel bir sloganımız vardı. Birleşe birleşe kazanacağız diye. Gerçekten de öyle. Birleşe birleşe kazanacağız. Biz ayrılıktan değil beraber olmaktan yanayız. Birlikte olmaktan yanayız. Aynı hedefe yürümekten yanayız. Cumhuriyetimizi demokrasiyle taçlandırmaktan yanayız. Ekonomimizi güçlendirmekten yanayız. Üniversitelerimizi bilgi üreten kurumlar haline getirmekten yanayız. Bu ülkede herkesin huzur içinde yaşayabileceği bir toplumu inşa etmekten yanayız. Ve dolayısıyla bu birlikteliğe katkı veren Sayın Sarıgül ve arkadaşlarına hepinizin huzurunda yürekten teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun değerli basın mensupları.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir tokalaşma alabilir miyiz efendim?
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Omzuma açık. Teşekkür ederim.